Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an'daki kader mi? Emevi anlayışına göre kader mi? Kader her daim güncelliğini koruyan bir konu. İnsan akıl sahibi bir varlıktır. İlim, irade ve kudret sahibi müstesna bir varlık. Dini alanda kelam, din felsefesinin e, en zor problemlerinden bir insan hürriyeti, kader, kaza meselesidir. Yani her dönemde e, insanlar kader konusunu çok gündeme getirmişler. Kader konusunu çok yoğun bir hararetli şekilde tartışmışlar. E, sıcaklığını hiçbir zaman yitirmemiş. Her daim gündemde olmuş. Bu konu e, siyasal otoriteler e, kendi bekalarını, kendilerini kutsallaştırmak için istismar etmişler. Farklı maksatlarla e, farklı alana doğru e, ters yüz etmişler. Allah'ın kader konusunda müşriklerin anlayışını yerle bir etmesi, müşriklerin iddialarının tutarsız olduğunu belirtmiştir. Fakat farklı siyasal otoriteler, Emeviler, Abbasi ve farklı e, diğer siyasal otoriteler e, kader anlayışını kendi iktidarlarını sarsmayacak, kendilerini kutsallaştıracak doğrultuda e, çok geniş ve e, tahrif edilmiş bir anlam bütünlüğüne doğru çekmişlerdir. Gerçekte Allah'ın e, kader boyutuyla insanlara göstermek istediği ölçü çok farklıdır. Kur'an'da kader var. Fakat bu kader gerçekte ne olduğunu çok detaylı bir şekilde tedricen işleyeceğiz. Ee, buna devam edelim. Kader konusu e, teolojik alanda da çok iddia, e, birçok iddia var ve ölçü ne olmalı? Teolojinin e, farklı dinlerde baktığımızda Yahudilerde ve Hristiyanlarda da kader konusu çarptırılmış. Ona farklı anlamlar giydirilmiş. E, siyasal otorite, alimler, e, din baronları, çıkar bekleyen din bezirganları istedikleri gibi özellikle kader üzerinden oluşturdukları mantaliteyi e, kesip biçtikleri o gömleği insanların zihinlerine geçirmişlerdir.
Gerçekte kaderin ne olduğu her zaman Allah kutsal kitaplarında belirtmiştir. Yahudiler, Hristiyanlar bunu tahrif etmişler. Toplumsal yapıda e, hem kaderi çarptıkları gibi e, Allah'a ortaklar koşmuşlar. Şirk, birçok şirk koşmuşlar. Ve dinin tahrif olması sonucunda yeni din gelmiş ve en son Kur'an Allah Allah Kur'an'ı indirmiştir. <clears throat> E, kaderin tanımına baktığımızda kader kelime anlamı ölçü demek, miktar, kadar, düzen, denge, ilahi bilgi, ilahi yasa, ilahi program, ilahi kurallar bütünlüğüne kader denir. Kader Allah'ın yaratmasıdır. Allah'ın ölçüsü, düzeni, denge ve yasalar bütünlüğünün işlemesidir. Kainatın yaratılması, kainatın genişlemesi, e, gezegenimizde ya da birçok gezegenin oluşmasında Allah'ın yasaları ve kurallarının geçerli olması, bitkiler, hayvanlar ve insanın e, biyolojik yapısında her yerde kurallar var. Bu e, ister bitkide, maddede, insanda olan varlıksal, fizyolojik yapısındaki kurallar bütünlüğünün her daim yediden yetmişe işlemesi olayıdır. Yoksa kişilerin davranışları, hayvanların, bitkilerin davranışları üzerinde e, anlık kurallar önceden belirlenip e, dakikası, saniyesi geldiğinde onda gerçekleşmesi olayı değildir. Genel olarak yasa bütünlüğünün devam etmesidir. Kur'an-ı Kerim'de baktığımızda elli dörde kırk dokuzda İnne kulle şeyin halaknahu bi kaderin kadera e, köküyle bağlantılı ayetlere baktığımızda bize bilgi vermektedir. elli dörde kırk dokuza baktığımızda biz her şeyi bir kadere, bir düzen ölçü, ölçüye, plana göre yarattık. Yarattığı Allah'ın her şeyinde, her şeyde kural ve kaideler ve düzen var. Yani bu kural, kaideler, düzen her daim devam etmektedir. on üç milyara aşkın olan dünyanın e, yaşı, kainatın, gezegenlerin, galaksilerin, evrenin birçok şeyin, gördüğümüz görmediğimiz birçok şeyde Allah kurallar bütünlüğünü oluşturmuş bünyesinde ve kurallar bütünlüğüyle ayaktadır. Yaratmış olduğu her şey ve varlıklarını Allah'ın yasaları, kuralları çerçevesinde devam ettirmektedirler. Her şey kurala bağlıdır. Allah her şeyi kurala bağlamıştır. Fakat insanlar kendi çıkarları için, insanları istismar etmek için ya da siyasal otoritenin bekası için işine yapmışlar, ters yüz etmişler ve insanlara Allah'ın belirttiği o ölçünün dışında farklı bir kader anlayışı oluşturmuşlar. Ve geçmişten günümüze farklı kader anlayışları var. Farklı ekollerde, mezheplerde, İtikadi farklı gruplarda, Ehl-i Sünnet'te farklı bir anlayış var, Şia'da farklı anlayış var, farklı gruplarda, farklı kliklerde yine farklı kader anlayışları bulunmaktadır. Bunları e, detayına geleceğiz inşallah. Şeytanın ve müşriklerin kader anlayışına baktığımızda yediye on altıda öyleyse, öyleyse dedi, beni azdırmana karşılık ant içerim ki ben de onları saptırmak için senin doğru yolunun üstüne oturacağım. Şeytan belirtiyor. Şeytanın Allah'a cevabı Kur'an-ı Kerim'de de ayetler bütünlüğüne baktığımızda böylesi bir diyalog geçiyor ve Allah'a cevap veriyor. Adem'e secde etmemesi sonucunda şeytan e, sergilemiş olduğu davranışı, faturasını tabiri caizse beni azdırmana karşılık, yani beni sen azdırdın, beni sen saptırdın, benim üzerimde hazır paket bir kader sen oluşturdun diye yapmış olduğu yanlış davranışı sonucunu tabiri caizse faturasını Allah'a kesiyor. Bu iddia klasik kader anlayışında da bizim üzerimizde var olan bir kader paketi, bir anlayışı var. Bizim iman etmemiz ya da küfre yönelmemiz, bizim mümin olmamız ya da kafir olmamız Allah'ın yazgısıyla olmuştur anlayışıyla bir paralellik arz etmektedir. Ama işin gerçeğinde öyle değil. Öyle olmadığını diğer ayetlerde göreceğiz ya da konumuzun e, konumuza geldiğimizde alt basamaklarda bunu göreceğiz. on altıya otuz beşe baktığımızda Allah'a ortak koşanlar, Allah dileseydi ne biz ne de atalarımız ondan başka bir şeye tapmazdık ve onsuz hiçbir şeyi haram kılmazdık dediler. Onlardan öncekiler de böyle yapmıştı. Elçilere düşen yalnız açıkça tebliğ etmek değil midir? Evet, müşriklerin anlayışına baktığımızda Allah dileseydi ne biz ne de atalarımız ondan başka bir şeye tapmazdık ve onsuz hiçbir şeye haram kılmazdık. Yani biz, bizim sapmamız, bizim yanlış bir rotada ilerlememizin temel sebebi Allah'tır. Allah bizim bize böyle dilediği için, bize bu doğrultuda bir yön belirlediği için biz e, bizim bu üzerinde bulunduğumuz hayat tarzı Allah'ın kaderidir demektedirler. O sonucu belirtmektedirler. Yani bizim yaptığımız ya da yapacağımız tercihlerimiz, olumsuzluklar, küfür üzerine bulunan davranışlarımız da Allah'ın belirlemesidir.
Onsuz hiçbir şeyi haram kılmazdık. Yani o belirttiği için biz hem o doğrultuda bir yaşayışımızı onun kaderi doğrultusunda yapmaktayız, yaşamaktayız. Onun belirttikleri doğrultusunda biz haram kılarız, haram kılmaktayız. Ondan referans almışlar kendilerince. Onlardan öncekileri de böyle yapmıştı. Atalarımız da böyle yapmıştı. Atalarımızın gittiği yol da buydu. Bizim atalarımız e, yaşayış tarzı olarak e, benimsedikleri iyilik ve kötülüğü direkt olarak Allah hazır paket olarak belirlediği için yaptığımızın her şeyin sonucu Allah'a, kişiler Allah'a dayandırmakta, tabiri caizse Allah'a fatura etmektedirler. Bizim hayatımızdaki bütün ölçüleri, tercihlerimizi iyiden ya da kötüden yana Allah belirlediği için biz Allah'ın bize belirlediği kaderi yaşıyoruz sonucuna getirmişlerdir. Ama Allah bunu reddediyor. Ee, her insanın tayr, Kur'an-ı Kerim'de geçmekte. Tayr Arapçada bir kavram, kuş. Tayrını boynuna bağladık. Kıyamet günü onun için açılmış olarak bulacağı bir kitap çıkaracağız. E, Tayr Kur'an-ı Kerim'de özellikle Araplarda var olan mitolojik bir kavramdır. E, yılana, kuşa, e, mistik farklı canlılara yüklemiş oldukları anlamlar var. Tayr, şans, nasip, kısmet, talih. Arap mitolojisi mitolojisinde tayr geçmekte. Kuş, e, kuşların insanın hayatında önemini özellikle kargaya ya da farklı kuşlara verdikleri bir mitolojik anlam bütünlüğü var. E, günlük hayatta kuşun gideceği istikamete yükledikleri bir anlam bütünlüğü var. Bu anlam bütünlüğüne göre doğuya giderse o günlük işleri ya da yıllık işleri iyiden yana, güzelden yana olacak tarzı anlam yüklemişler. Batıya giderse kötü tarzı işlerin olacağı, e, şansının, kısmetinin, talihinin kötü olacağı tarzı anlamlar yüklediği için bu e, kuş üzerinden e, geleceğe yönelik e, kader, kısmet, talih tarzı anlam metaforunu Allah yerle bir ediyor. Böyle bir şeyin olmadığını, kişinin kendi çabası doğrultusunda bir kaderinin olduğu, bunu Allah yazmadığını, kulun kendi çabası ve gayreti ve tercihlerine göre oluştuğunu Allah belirtiyor. Yani insanlar kendi zanlarına göre e, hakikat diye insanlara bir ölçü oluşturmakta ve insanlara dayatmaktadırlar. Yani tarihten gelen kirli bilgi çok çok fazladır. Allah insanların, özellikle istismarcı bezirganların, insanların anlam dünyalarını, kaderlerini e, kişilerin e, zihinlerindeki metaforları e, oluşturduklarını, bunu ters yüz ettiklerini, kendi çıkarlarına bir payanda kıldıklarını belirtmektedir. O yüzden insanın kirletilen aklının e, o, o kirli bilgi, kirli bilgiyle aklın kuşatılması ve insanın o kirli bilginin altında ezilmesi, insanın olumsuzlukları hakikat diye benimsemesi çok e, yaygın olarak farklı dönemlerde yapılmıştır ve kullanılmıştır. Allah da kirlenen zihinleri, kirlenen toplumların tekrar hakikati görmesi, ayağa kalkması için dönüp dönüp elçi gönderiyor. Hakikat doğrultusunda risaletini gönderiyor, yeni risaletler göndermiştir. O yüzden aldatmalara karşı çok uyanık ve dikkatli olmak lazım. Allah'ın mesajına emek vermek, çok ayrıntılı incelemek lazım. <coughs> Dünyada olan her şey sünnetullah kapsamında yaratılması, varlığının ayakta kalması, işleyişinin devam etmesi, maddenin oluşumu, bitkiler, hayvanlar ve insanların yaratılması, yaratılışın devam etmesi Allah'ın yasaları ile gerçekleşmekte, devam etmekte, her şeyde bu kendini göstermekte. Yani sünnetullah gerçekten hakkıyla bilinmezse, sünnetullah emek verilir detayı ve sünnetullah kapsamında o oluşan bütünlük, o projeksiyonun aydınlattığı e, ışık doğrultusunda e, maddenin oluşumu, bitkilerin, e, hayvanların ve insanın yaratılışı, e, bunlar üzerinde var olan yasalar, bunların birbirleriyle ilişkileri, kainatın tamamındaki düzen ve yasaların e, oluşması, ayakta kalması ve varlığını devam etmesi süreci sünnetullah'la bağlantılı Allah'ın yasalar bütünlüğüdür. Bu yasalar bütünlüğü her daim ayaktadır, devam etmektedir. Bu yasanın bir canlıda durması onun hayatının sona ermesidir. O yüzden e, teoloji, teolojik alanda baktığımızda Yahudilikte, Hristiyanlıkta ve İslamiyet'te özellikle sünnetullah konusu çok detaylı bir şekilde e, üzerinde hassas olarak eğilmesi, o konunun bilinmesi gerekirken bu konu çok gündeme getirilmemiştir. Yani her şeyin bir anda meydana geldiği belirtilmekte ama işin gerçeğinde ise Allah her şeyi tedrici olarak yaratmıştır. Aşama aşama meydana getirmiştir. Yani bunu çok iyi görmek ve bilmek gerekir.
<clears throat> O yüzden her zaman Allah'ın kitabına emek verilmesi ve doğru bilginin görülmesi gerekir. Toplumsal yapıda yediden yetmişe insana verilen bilgiler, e, yedisinde neyse yetmişinde de odur mantığına yatmak, hazır e, masallar, mitolojiler, efsaneler, menkibeler, farklı kitaplar, kutsallaştırılan insanlar, kutsallaştırılan kitaplar Allah'ın ölçüsünün önüne geçirilmektedir. Ve insanlara yanlış bilgiler hakikatmiş gibi sunulmakta ve insanlar bunların arkasında ömürlerini heba etmektedir. O yüzden olmazsa olmaz mutlak ölçü Allah'ın kitabıdır. Allah'ın kitabıyla bütün bilgiler tartılır, değerlendirilir, doğru olan kullanılabilir. Ama Allah'ın ölçüsüyle bir paralelliği yoksa, doğru değilse, Allah'ın ölçüsü ölçüsünü desteklemiyorsa, o doğrultuda bir e, ışık tutmuyorsa kesinlikle bir kenara bırakılır ve kullanılmaz. Fakat Allah'ın çok müstesna yarattığı insan rüşte ermesiyle ona Allah hiçbir şey dayatmıyor. Allah gerçekten insanı bütün yaratmış olduğu canlılardan farklı yaratmıştır. Maddeden çok farklı, bitkinin e, oluşumu, gelişimi, ürün vermesinden çok çok donanımlı, hayvanların varlığı, onlarda duygular, sezgiler ve e, kendi potansiyelinde bulunan kudrete göre hareket etmektedir. Zeka seviyeleri çok azdır ama insan ise elde ettiği bilgileri kullanarak basiret sahibi olmakta, onu en üst seviyeye çıkarak hikmet sahibi olarak kendi e, düşüncelerini kullanarak e, çok e, tutarlı davranışlar sergileyebildiği için, sergileyebilme özelliği olduğu gibi kötülükten yana da kötü şeyleri de tercih etme, oluşturma, meydana getirme özelliği bulunan bir varlıktır. O yüzden insan çok özgün ve özgür, müstesna bir varlık olarak yaratılmıştır. Bu şekilde Allah'ın insanı yaratması, insana ne kadar değer verdiğini, çok müstesna yaratmış olduğu bu varlıkta çok donanımlı potansiyel bulunmaktadır. Yani bu şekilde insanı görmeyip de insana her an her saniye Allah'ın kişi üzerinde hazır paketinin uygulaması olayı insanı bir nevi tabiri caizse robotlaştırmaktır. Yani insan üzerinde Allah'ın emeğini görmemektir. İnsanı bir nevi Allah her saniye e, görünmez iplerle kişiyi yönlendirmekte, kontrol etmekte, tabiri caizse bir palyaço konumuna indirmektedir. Robotlaştırmaktır. Ama işin gerçeğinde Allah insanı özgün ve özgür yaratmış.
Ve insanın öyle bir donanımlı yapısı bulunmaktadır ki elde ettiği ilim ile o ilmi kullanarak özgür iradesiyle davranışlar sergilemektedir. Ya iyiden yana ya da kötüden yana davranışları kişi kendisi tercih eder ve davranışlar oluşturur. Ama insanlar bunu farklı beklentilerden dolayı tepetaklak etmişlerdir. Bunun detayına geleceğiz inşallah. İnsanlara hazır paket kader dayatılırsa iyi bir ilah, adaletli bir ilah anlayışı nasıl olur? Evet, Allah gerçekten insanlar üzerinde kimisini inanan Müslüman, kimisini kafir olarak Allah gerçekten belirliyorsa Allah neden imtihan ediyor? Yani böylesi bir e, yönlendirme kişiler üzerinde tercihi Allah yapmışsa, kulunun tercihi yoksa o zaman Allah'ın kulunu cehenneme atması ya da kulunu cennete koyması Allah'ın adaletiyle ne kadar örtüşür? Ne kadar adaletli bir durum olur? Bu keyfe ma yeşa, Allah dilerse olur, Allah dilerse yapar, Allah dilerse yakar. Allah yaratmıştır, onun üstünde istediği gibi tasarrufta bulunur anlayışı. Bu insana özgü bulunan bir karakter özelliktir. İnsanda çelişkili özellikler kendini gösterir. Allah mutlak iyidir. Allah mutlak adil olandır. Kesinlikle kuluna dayatma yapmaz, kulunu zorlamaz, dileyen iman eder, dileyen küfrü tercih eder. Bunu açık açık belirttiği halde insanlar hala farklı ölçüleri insanlara dayatması, Allah'ın ölçüsünü ters yüz ederek insanlara bu hak etmiş gibi gösterilmesi kesinlikle istismardır. Kur'an'da geçen kader Allah'ın yasası ve ölçüsüdür. Her şeyde var olan ölçüdür. Bu davranış kapsamında kulunu zorlaması, dayatması, yönlendirmesi değildir. Kuluna yazıp da yapılanlar karşılığında cezalandırması çelişkilidir. Allah çelişkilerden münezzehtir. Kesinlikle Allah çelişki tarzı işlerden münezzeh, öylesi bir e, kapsamda özellikle değildir. O mutlak iyidir. Bütün iyilikler Allah'tandır, kötülükler kendinizdendir, kullardandır.